Hamilelik sırasında kadınların yeme alışkanlıkları ve yiyecek tercihleri genellikle değişebilir. Turşu gibi asidik veya fermente edilmiş yiyecekler, bazı hamile kadınlar için özellikle çekici hale gelebilir. Bu arzunun birkaç olası nedeni olabilir. 1. İhtiyaç duyulan besin maddeleri, turşu, fermente edilmiş sebzeler genellikle probiyotikler açısından zengindir. Hamilelik sırasında sindirim sorunları yaygın olabilir ve probiyotikler sindirim sistemini destekleyebilir. Hamilelik sürecindeki hormonal değişiklikler bazen sindirim sorunlarına neden olabilir. Bu yüzden vücut, probiyotik içeren gıdalara karşı bir arzu geliştirebilir. 2. Tuz ihtiyacı. Hamilelik sırasında vücutta tuz ihtiyacı artabilir. Turşu, genellikle yüksek tuz içeriğine sahiptir ve bazı hamile kadınlar tuzlu yiyeceklere olan isteklerini karşılamak için turşuyu tercih edebilirler. 3. Hormonal değişiklikler. Hamilelik sırasında hormon seviyelerindeki değişiklikler, tat duyusunu etkileyebilir. Bu durum bazen tuhaf veya beklenmedik yiyecek tercihlerine yol açabilir. Turşu gibi ekşi veya fermente yiyecekler, bu değişen tat duyusuna hitap edebilir. Ancak her hamile kadının yiyecek tercihleri farklıdır ve herhangi bir spesifik yiyeceği arzulama nedenleri kişiden kişiye değişebilir. Eğer hamilelik sırasında beslenme konusunda endişeleriniz varsa veya alışılmadık yiyecek arzularınız ciddi bir sorun oluşturuyorsa, doktorunuzla konuşmanız önemlidir.